Evet, yatırımlarda döngüsellik ne demek? Şimdi ben sürekli anlatmaya çalışıyorum ama bazen yeteri kadar anlatamıyorum. Şimdi buradan biraz daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Şimdi değerli arkadaşlar, kitapta da yazmıştım benim kitabımda. Yatırımda 5 yıl kuralı diye bir şey var demiştim. Bunu yaşadığım bazı tecrübeler sonucunda yazmıştım. Geçmişteki istatistikler bize gösteriyor ki dünyada en güvenli yatırım araçlarından bir numarası nedir? Altındır. Tamam mı? Fakat altında bile 1980 ile 87 yıl arasında yanılmıyorsam tam şu an hatırlayamıyorum ama 700 dolardan 250 dolarlara kadar, yani 3'te 1, 3 liranın 3'te 2'ye kadar, yani 100 liranız, 100 dolarınız 30 dolara kadar düştüğü inanılmaz düşüş dönemleri oldu. Aynı şekilde 2011-12 yıllar arasında 1900 dolarları gören ons altın 1050 dolarlara kadar düştü. %40-42'ye yakın neredeyse paranın yarısını kaybettirdi. Dolayısıyla bunu niye anlatıyorum? Altın da olsa, tamam mı? Borsa da olsa, kripto da olsa, gayrimenkul de olsa her yatırım aracının döngüsel dönemleri vardır. Buna ayı piyasası denir, boğa piyasası denir. Genelde insanlar boğa piyasalarında daha da gidecek diye düşünürler. Uçuyor uçuyor diye haberler gelir. Sonra bu bazen 2-3 yıl sürer. Sonra ayı piyasası dediğimiz düşüş dönemi gelir. Bu da bazen 1-2 yıl sürer, bazen 3 yıl sürer. Ondan sonra yatay bir dönem olur. İnsanlar ne zaman ki vazgeçer sonra tekrardan patlar. Hatta Amerikan borsasında bile bu olmuştur. 2000 yılında bu dot-com dedikleri bir balon oluşmuştu. Bir sürü şirket inanılmaz değerlendi. Sonra Nasdaq da inanılmaz şekilde neredeyse 3'te 1, 4'te 1 fiyatına yanılmıyorsam dolar bazı, yani 100 dolarlarınız 25 dolara kadar düştüğü dönemler oldu. Aynı şekilde 2009 Lehman krizinde yine 3'te 1'e kadar düştüğü oldu. Yani 100 liranız, 100 dolarınız 30 dolara kadar düştü. Aynı şekilde bundan önceki pandemide yine ciddi şekilde 16 binlerden ciddi şekilde, pardon pandemide diyorum, bu faiz kararlarında 16 binden 10 bine kadar düştüğü oldu. Dolayısıyla Bitcoin'de zaten görüyorsunuz 67'den 17 bine düştükleri oluyor. Dolayısıyla bütün yatırım araçlarında döngüsellik diye bir şey vardır. Bu döngüler çok önemlidir. Burada kritik nokta şu: aynı şekilde gayrimenkul yatırımında da bu döngüsellik vardır. Arsada da aynıdır, aynı şekilde konutta da aynıdır. Yani faizlerin yükseldiği dönemde, faizlerin çok yüksek olduğu dönemde insanlar gayrimenkul, konut veya arsa yatırımına biraz şeyle bakar. Hatta araca, araç yatırım değildir ama araç yatırımına aynı şekilde biraz uzak bakar. Parayı faizde, faiz hassasiyeti olanlarda kar payı gibi, kira sertifikası gibi yerlerde değerlendirmek isterler. Çünkü iyi getiri kazandığını düşünürler. Ne zaman ki faizler düşer, bu insanlar bu yatırımlara, bu yatırım araçlarına geçiş yaparlar. Şimdi burada benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Bakın, bir yatırım yapacaksanız hisse senedi alırken, altın alırken, ne alırsanız alın, düzenli olarak her zaman gidecek diye düşünemezsiniz. Bu çok yanlıştır ve bu dönemlerin arada biteceğini düşünmelisiniz. Dolayısıyla da 5 yıl kuralı o yüzden benim için çok önemli. Ben özellikle gayrimenkul yatırımında diyorum. Özellikle toprak yatırımında diyorum. 5 yıldan önce, hisse senedi için de geçerli bu. 5 yıldan önce ihtiyacınız olacak paralarla bu yatırımları yapmayın. Niye? Her zaman söylüyorum, bir pandemiye denk gelirsiniz, bir savaşa denk gelirsiniz, bir krize denk gelirsiniz, bir böyle tarife olayları çıkar, bir şeyler çıkar. Bir anda sizin beklemediğiniz bir şey çıkar. Kimsenin beklemediği, hiçbir ekonomistin beklemediği, hiçbir YouTuber'ın beklemediği, hiçbir astroloğun beklemediği şey çıkar. Ve bir anda piyasalar çöker. O çöktükten sonra sizin paranız çok ciddi erir. Eğer satmak zorunda olursanız, yani o paraya ihtiyacınız varsa perişan olursunuz. Ama o paraya ihtiyacınız yoksa beklediğinizde eğer iyi şirketlerse ve iyi varlıklarsa mutlaka o tarih zirvelerini tekrardan geçiyorlar. Burada önemli olan bekleyecek zamanınız olması lazım. Yapılan en büyük hata şu, özellikle gayrimenkulde de bunu çok görüyorum. Özellikle toprak yatırımında da çok görüyorum. Ben daha çok biliyorsunuz toprak yatırımını çok seviyorum. Şimdi esas işim de o diyelim, yani hani evli bir şirketimiz var falan. Şimdi haftada bir günde oradayım, bugün de oradayım. Orada şunu görüyorum. İnsanlar böyle büyük bir beklentiyle bir şey alıyorlar. Ve ben diyorum ki bakın 5 yıl bekleyeceksiniz kardeşim diyorum. 5 yıl beklemeyeceksiniz, almayın ya. Bilemezsiniz piyasaları diyorum. Sonra ne oluyor? Bir yıl sonra, 6 ay sonra, 1,5 yıl sonra bir anda faiz çok artıyor, dolar çok artıyor, kripto çok artıyor diye çıkıp satıp diğer varlığa geçmek istiyorlar. Ve hangi dönemde satmak istiyorlar? Genelde faizin yüksek olduğu dönemde ve piyasaların kötü olduğu dönemde panikle bunu yapmak istiyorlar. Dolayısıyla panik dönemlerinde, kötü dönemlerinde eğer mal aldıysanız, bu arsa da olsa, konut da olsa satarsanız gerçek değerinden aşağı satmak zorunda kalırsınız. Dolayısıyla bir varlığı satacaksanız mutlaka hisse senedi de olsa, altın da olsa, borsa, şey de olsa, kripto da olsa, arsa da olsa boğa piyasalarını beklemeniz lazım. Boğa piyasası nedir? Piyasanın coşkusu olduğu zamanlar. Faizlerin düşük olduğu, herkesin yatırım yaparak satmak istediği, alım yapmak istediği zamanlar. Ama siz böyle dönemlerde alıp 5 yıl beklemeyip ya da 10 yıl beklemeyip ya da 7 yıl beklemeyip 1 yıl sonra, 2 yıl sonra kriz dönemlerinde, faizlerin yüksek olduğu dönemde, piyasanın kötü olduğu dönemlerde satmak isterseniz bunun sonucunda ciddi zararlar ya da mutsuz olacağınız sonuçlar elde edebilirsiniz. Lütfen ve lütfen piyasada herkes satarken, herkes paniklerken mal satma durumuna düşmeyecek kadar iyi bir finansal denge kurmanız lazım. Bu ne demek? Bir varlık alıyorsanız, bu hisse senedi olabilir, bu arsa da olabilir, bu kripto olabilir. Bu döngülerin olacağını düşünüp ben bu döngü sürdüğü sürece satmayacak kadar köşede param var demeniz lazım. Yani bugün 1 milyon lirası olan bir adam 1 milyonluk arsa ya da 1 milyonluk hisse senedi ya da 1 milyonluk kripto alıyorsa sonra piyasada işsiz kaldığında ya da kriz çıktığında, bir pandemi olduğunda sıkışıyor ve gidiyor, satmak zorunda kalabiliyor. Ve kaç liraya? 3 kuruşa.
Ama bunu yapmazsa, akıllı olursa, o parayı 500'ünü bunu yaparsa, 500 nakit tutarsa ne oluyor? Nakit veya altında veya işte başka bir varlıkta, faizde veya kar payında ne oluyor? Yarın gün öyle büyük düşüşler diyor ki bana hiçbir şey olmaz. Benim zaten nakdim var. Hatta benim için fırsat, ben biraz daha alacağım diyor. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka bu sepet yapma mantığını iyi anlamanız lazım. Bir varlığı bütün paranızla alırsanız düşüşlerde mal alacak gücünüz olmaz. Düşüş zamanlarında asla kimse bilemez. Bir anda bir şey çıkabilir, bir krizler çıkabilir. Dolayısıyla mutlaka böyle dönemler her zaman gelebilir. Bir gün bir pandemi olabilir, bir gün bir savaş olabilir diye köşede tedbirli olmanız lazım ki amiyane tabirle böyle kötü bir sözdür, onu söylemeyeceğim. Böyle kötü dönemlerde satacak duruma gelmeyin. Kötü dönemlerde satacak duruma gelirseniz 3 kuruşa fiyata satmak zorunda kalırsınız ve yerleriniz ziyan olur. Lütfen buna çok dikkat edin. Evet, poor mindset ve rich mindset arasındaki farka çok güzel bir örnek geldi bugün. Ben de dayanamadım. Arabadayken paylaşmaya başlıyorum şimdi size. Arkadaşlar, bir arkadaşım var. Arkadaşımın evi yok, arabası yok. Zor şartlarda biraz çalışıyor ama iyi kazanıyor. Ve az önce durumu da çok sıkıntılıydı geçenlerde, böyle borç borç sormuştu falan. Bir baktım Avrupa'da böyle çok pahalı bir yerde kayağa gitmiş. Hemen yazdım, nasıl gittin? Ya işte borç morç aldık, biraz da kart falan dedi. Ve çok mutlu, böyle görseniz inanılmaz güzel bir paylaşım yapıyor. Sonra başka bir arkadaşım var. O da gerçekten ailesi varlıklı, epey bir malı olan biri. Ondan sonra ve kendi işi var. İyi bir para kazanmış ve bana diyor ki 600 bin liraya işte Halkalı tarafında bodrum kat bodrum kat bir yer buldum. Orayı alayım mı? Gerçekten şaşırıyorum arkadaşlar. Yani varlıklı olup gayet iyi geliri olan bir insan o parayı çatır çatır yerim demiyor. Çünkü rich mindset kafası var. Gidiyorum, gücüm bunu yetiyor. Para elimdeyken şunu alayım diyor. Bir toprak veya bir ev alıyor. Halkalı'da bir ev alıyor. Poor mindset olan ise hiçbir şey yok. Ya ben bir şey alayım da demiyor. O parayı çatır çatır yiyor. Arkadaşlar gerçekten bu yaman ne yaman çelişki annem şarkısı var ya, aklıma o geldi şu anda.